Belediyemiz tarafından Şile Spor Kulüpleri Yaz Okulu öğrencileri ve aileleri için düzenlediğimiz Boğaz Turu'na katıldık. Deniz ile iç içe, eğlence ve dostluk dolu bu gezide hem keyifli vakit geçirdik hem de takım ruhunu pekiştirdik. Gençlerimizin coşkusu, ailelerimizin desteği ve Boğaz'ın eşsiz manzarasıyla unutulmaz bir gün yaşadık. Sporun ve sporcunun yanında olmaya devam ediyoruz.
Biz Şile'den, Ağva'dan çocuklarımızı getirdik. Çocuklarımız kadar velilerimizi de gördük, çok mutlu olduk. İyi seyirler diliyorum.